Merhabalar, yeni bir video ile karşınızdayız. Artık ahırın gözdesi Çikolata Hanım olduğu için açılışları onunla yapmaya başladık. Kim derdi ki pekmezden böyle tatlı bir kız olsun? Değil mi kızım? Maşallah sana. Hasan İlbey Tok isimli izleyicimiz bizden ineklerden ne kadar süt aldığımızı öğrenmek istedi. Ben de dedim ki size bunu video ile cevap vereceğim. Az önce gördüğünüz tahine e, zorla taktık o tekmelik ve makinayı. Aldığımız süt bu. Yani dibinde. Hani inanmayanlar için belki hani bu kadar süt mü olur diyenler için yavrusuna veriyor. Onda sıkıntı yok ama bize verdiği süt bu. Ve sabah sütü bu. Akşam, akşamı siz düşünün artık. Bu şekilde gün ışığında çekiyorum ki daha rahat görünsün diye. Birazdan diğerine takacağım. Ee, şey de zannetmiyorum, pekmezini de böyle taktıracağını zannetmiyorum yine. Bu şekilde. Şimdi de şekerpareyi sağdık. Ee, şekerpareyi makine takmakta herhangi bir sıkıntı yok. Ee, o rahatlıkla veriyor sütü çok şükür. Ee, aldığımız süt dört litre falan zannediyorum. Bunun bir buçuk litresini ya da biraz daha fazlasını tulumbaya veriyoruz. Geri kalan da bize kalıyor. Bu sabah sütü tabii. Akşam biraz daha sütümüz az oluyor. Tahinden hiç alamıyoruz akşam tabii ki. Bu şekilde.
Kime emmiyor bu? He, tayini mi emmiyor?
Hı hı. Tahini görüyorsunuz. Bize vermediği sütünü seve seve veriyor yavrusuna. Değil mi oğlum?
Yakında mokayı alacağız tabii diğer e, danaların yanına. E, ama o zaman nasıl sağacağız bilmiyoruz. Artık herhalde o zaman şekerpareden mi takviye yaparız? Nasıl yaparız?
E, öyle yaparız gibi.
Sütünü vermeyecek.
Hı hı.
Çünkü e, mokayı almazsak diğer ahıra bu sefer de yer kalmıyor. Ahırımız yeterli e, ölçüde değil. O yüzden. Peki ben biraz önce diğer inekleri sağdım. E, sütlerinin ne kadar çıktığını söyledim. E, pekmezi denedim. O zaten dokundurmuyor bile, vermiyor kesinlikle. Şimdi bize soracaklar. Madem bu kadarcık süt alıyorsunuz, niye bırak- bırakmıyorsunuz bu işi? Neden hala devam ediyorsunuz diyecekler.
Kurbana kadar artık bunları bekleteceğiz.
Evet.
Kurbanı değerlendirmeye çalışacağız.
Evet.
E, şimdi eğer kasaplara ya da böyle tacirlere verirsek e, yarı fiyatını alıyorlar neredeyse yani.
Evet.
O yüzden e, değerini çok altına aldıkları için vermek istemiyoruz.
Anladım. Tabii. Şimdi bunu sürekli yazıyorlar bize. O inekleri satın artık, satın artık diye. Yani inekleri satmamamızın sebebi kurbanı beklediğimiz için. Ben altlarına yazıyorum her seferinde kurbanı bekliyoruz, kurbanı bekliyoruz diye. Tabii görmeyenler oluyor, ilk defa izleyenler oluyor. O yüzden cevabımız bu. Ama bu kızdan e, söyleyenler vardı, e, ondan çok süt alırsınız falan diye. E, vermeyince hiçbir şey alamıyoruz bu kızdan. Oğlum, senin bu ahırda son günlerin biliyor musun?
Arkadaşların yanına gidecek.
Evet, arkadaşlarının yanına gideceksin artık.
Hiç bayılıyor, bayılıyor. Kaşı beni, sev beni.
Evet. Baklava da öyle. Dün baban kaşırken de aynı bu şekilde başını eğdi, böyle bekliyordu.
Ama çok uysal. Hiç saldırmaz. Geldiğinden beri böyle uslu.
Evet, maşallahı var onun.
Aynen. Belki de yaşıyla da kaynaklı olabilir.
O da olabilir. Süt sağarken de öyle, çok şükür.
yedi sekiz yaşında.
Herhangi bir agresifliği yok onun. Bakalım oğluşa. Oğluş yerine konuldu artık. Bizim yine çok sıkı takipçilerimizden Günde Köseli adlı izleyicimiz var. Sağ olsun, o da sürekli yorumlarda bize destek oluyor. Ee, bize şunu sordu. Hangi inekleri satmayı düşünüyorsunuz? Yani kurbanda sanırım demek istiyor.
Tahini, pekmezi ve lokumu üçünü e, satmayı düşünüyoruz.
Evet. İnşallah.
E, geriye sadece simantel cinsi sarılar işte onlar kalacak.
Hı hı. Bir de danalar mı?
Ya bunlar biraz daha uslu. Ya sağdırıyor, öyle sıkıntı yapmıyor.
Evet.
Öbürleri bizim köy kırmaları olsun, e, şu e, montofon cinsi kırma olsun, onun yavrusu olsun.
Hı hı.
Ya sürekli sorun çıkartıyorlar. Ne süt veriyorlar, ne yanına yanaştırıyorlar, tekme atıyorlar sürekli. Yani onlardan artık yıldık yani.
Evet, doğru söylüyorsun.
Bayağı bir bizi şey yaptı, sıkıntıya soktu.
Çok yordu, aşırı derecede yordu.
He, yordu.
Ya mesela bu, bu kız sağdırıyor.
Çok şükür.
Bu kızda bir ümidimiz var. Bu da pek sakin bir hayvan.
İnşallah. İnşallah değil mi kızım?
Ee, kadayıf da sakin. Bu üçünü bırak, bırakmayı, diğer üç tanesini göndermeyi, kurbanda değerlendirmeyi ya da satmayı düşünüyoruz yani.
Hı hı.
Test edelim de elletiyor mu?
İnşallah bakalım. Dokun bakalım.
Elletiyor mu? Saldırır büyük ihtimalle.
Elletiyor. <laughs> Daha önceden pekmezle elletiyordu ama baban e, denedi onu. Tamam dedi, bu sağdıracak dedi. Şu an dokundurmuyor.
Evet.
Acaba yeni doğum yaptığı için mi?
Ondan da o olsa da değil ya. Annesine çekmiş yine.
Değil değil mi? Annesine çekmiş bence de.
Annesi de aynısı. Hiç yani huzursuz. Sürekli tepiyor. Makineyi dahi sağdırmıyor, taktırmıyor. Taksan iki dakika sonra tekmeleyip çıkar diyor.
Hı hı. Zaten az önce tahin tekmeleyerek makineyi çıkardı. E, memeliklerini yere düşürdü. Mecburen yeniden yıkayıp denedik ama maalesef sağdırmıyor. Ne oldu? Utandınız mı beni görünce? İyi anlaşmaya başladınız herhalde. Bizim Aydın Germencik'ten izleyenlerimiz var biliyorsunuz. Feyza ve Oğuzhan Kalaycı çifti. Ee, onlara buradan selamlar gönderiyorum ve kızları Mira'yı öpüyorum. Ee, Feyza'nın görümcesi Ayla Karakuş e, hanımefendinin kreşi varmış. E, o da bizi izliyormuş sağ olsun sürekli. Ona da çok selamlar gönderiyorum. İşlerinde kolaylıklar diliyorum, başarılar diliyorum. Çocuklarla uğraşmak e, hiç kolay değil tabii ki. Onların gönlünce olmak, onları iyi yetiştirmek, topluma kazandırmak. Allah kolaylık versin. E, ve Feyza Kalaycı bana dedi ki, abla Face'imde paylaşabilir miyim kanalınızı dedi. Tabii ki paylaşabilirsin Feyza. E, bizim videolarımızı istediğiniz her yerde paylaşabilirsiniz. E, yeni aboneler bekliyoruz. Seviniriz eğer e, paylaşırsanız, bizi yakınlarınıza e, tanıtırsanız çok memnun oluruz. Teşekkür ederiz. Bu arada bahçemizde sık olan erik ağaçlarını biraz e, rahatlatalım dedik. Bir tanesini çıkardık. Yani çıkardık derken eşim <laughs> çıkarıyor bunları. Yeni bir yer kazdılar oğlumla beraber. Altına gübre attın herhalde değil mi?
Attım, gübre attım içine.
Evet.
Şimdi yerleştiriyorum, sıkıştıracağım.
Hı hı.
Biraz derin olsun istedim. Ee, şu hayvanlar bahçeye çıktığında en azından dibini oynatmasın ki tutsun diye.
Evet. Hı hı.
Öyle düşündüm. Bilmiyorum artık doğru mu yaptık, yanlış mı yaptık.
Tamam. Şimdi tam Mart ayının bugün yirmisi herhalde. Zamanıymış herhalde değil mi böyle şeyleri yapmak için?
Tabii tabii bu tam bu mevsimde e, ağaçların dikme, yani ağaçların dikme zamanı.
Evet. Hı hı.
Şimdi bir tanesini diktiler. Bu ikincisi. Bir tane daha küçük var herhalde değil mi? Bir de onu dikeceksiniz.
Evet, çok küçük bir tane var. Onun daha yerini ayarlamadık.
Tamam, olsun. Ona da yer bulunur şimdi. Tekrar gübre atacak mısınız?
Bakalım.
Bir kat daha.
Aslında al bulabilir. Bir parça daha atayım. Hem
Büyük olan ağacımız da bu.
Beyza.
Oğlum ve eşim ağaç dikmek için kuyu kazarlarken ben de bunları yaptım. Bunların ne olduğunu söyleyeyim. Ee, incir ağacının dalları. Ee, az önce bir videoda izledim. Ee, incir ağacından dalını çimlendirme yapılıyormuş. kırk beş derece açıyla kesilip toprağa gömün diyor. Bizim gübreli toprak bu. Bakalım çimlenir inşallah. İncir ağaçlarımız olur böyle birkaç tane. Deneyeceğiz. Bakalım ilerleyen zamanlarda eğer tutarsa sizle de paylaşırım. Bundan sonra bahçe işlerine de biraz ağırlık vermek istiyorum ama çekebilir miyim, çekemez miyim onu bilmiyorum. Ee, hem elimde telefon hem de e, bahçe işleri yapmak tabii biraz zor oluyor. Biraz tohumlar falan ektim bakalım. İnşallah yeşerecek onlar da. Allah'ın izniyle. Bu şekilde. Son birkaç gündür neredeyse her gün böyle kısa videolar paylaşıyoruz. İnşallah sıkılmıyorsunuzdur bizden. E, kendimizden bıktırmak istemeyiz çünkü. Eğer videolarımızı beğeniyorsanız beğen tuşuna basın. E, bizi yakınlarınıza tavsiye edebilirsiniz. E, ilk defa izleyenler için abone olmayı unutmayın. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.